Şimdi kabirden kalkacağı vakitte başına gelecekler var. Bunlar içerisinde birinci olarak yusallitullahu aleyhi men yeshabuhu ilel mevkifi ala veci fi mevkifil kıyameti. Kıyamet vakfesinde duruş yer. Mevkif durulacak yer. Mahşerde toplanılacak yer. Bütün insanlar kabirden kaldırılıp sevkiyat mahşere orada cem edilecekler. Efendim, kıyamet arasatında, arasat işte arasat da arsalar, o da Türkçeleşmiş zaten. Efendim Allah-u Teala ona bir melek musallat edecek. Yani azap meleği. O melek onu yüzünün üstüne sürterek, yüzünün üstüne. Mesela normalde Müslümanlara imanlarına hürmeten, yani zerre kadar imanı da olsa gavurla bir tutmamak için onları yüzüstü süründürmeyecek. Diğer hadis-i şerif ve rivayetlerde bu beyan ediliyor. Ama namazsızsa, bir namaz ise namazsızı yüzünün üstüne çekerek mahşerdeki duracağı yere, işte herkesin yeri var. Oraya getirecek. Kabirden çıkar çıkmaz onu takacak tasmayı yüzün üstüne süründürerek çekecek bir meleği musallat edecek. Halbuki bu kafirlere reva görülen bir muameledir. يَوْمَ يُسْحَبُونَ فِي النَّارِ عَلَى وُجُوهِهِمْ ذُوقُوا مَسَّ سَقَرْ diyor Kur'an-ı Kerim'de. Suratların üzerine ateşte yüzüstü süründürülüp çekilecekler ve sakar cehennemin bir adı, geçen derslerde söylemiştim. Sakarın dokunmasını, yakmasını tadın bakalım nasılmış buyurulacak diyor. Bu ayet. Ya bu da mahşerde yüzün üstü süründürülerek çekilip getirilecek. Ondan sonra feşiddetül hisab. Muhasebesi çok şiddetli olacak. Allahu Teala ona iğneden ipliğe hesabını deşecek. Şimdi bak, abdesti, guslü, namazı tamam olsa, zaten abdestsiz, gusülsüz namaz olmaz. Onun için onlar namazın mukaddimeleri olduğundan onlar ona dahil, namaza dahil. Namaz, gusülsüz, abdestsiz namaz olmayacağına göre büyük abdest, gusül. Küçük abdest, bildiğimiz abdest diyelim. Hal böyle olunca hadis-i şerifte ne buyuruyor? Evvelü mâşur anü's-salâ. İlk sorgu sual namazdan başlayacak. Namazı hesabını doğru düzgün verebilirse diğerleri hafifletilecek. O hadis-i şerifler de sıradaki derslerimizde gelecek. Namazdan geçemezse muhasebeyi, diğerleri daha ziyade teftiş edilecek. Allah-u Teala buyuracak ki bunu her amelini iyice muhasebeye tabi tutun, delik deşik edin. Ya bizim amellerimiz zaten dökülüyor. İyi yaptığımız amellerde bile dünya kadar sıkıntı var. Kibir giriyor, rüya giriyor, bilmem ne. Yanlış yapıyoruz.
Sen bir de efendim bu vaziyette bir de namaz kılmadıysan efendim orucun ona keza, hacca gitmişsen ona keza, umre. Yani yapmışsın, yapmamışsın. Yaptığın nasıl yapmışsın? Denetleyin, teftiş edin. Bir teftiş yuhasibuhullahu azze ve celle hisaben şediden. Allah! Öyle bir şiddetli bir muhasebeye tabi tutacak ki ma aleyhi min mezid. Ondan daha ilerisi yok. Ya zaten biz hesabımız kolay gelsin diye dua ediyoruz. Muhasebemiz kolay gelsin. Allah-u Teala incelemesin, irdelemesin. Bizim defteri amalimizi delik deşik ederse biz yandık zaten. Hangi amelimiz Allah'a layık? Dünya kadar da günahlarımız var. Üstelik. Ama bunu öyle bir zor çetin muhasebeye geçirecek ki ondan ziyade kimsenin hesabını zorlamamış yani. Zorlaştırmamış. Neden? Namazı yok diye. Geri kalanlar hiç. İstediği kadar oruç tutsun. Hacca gitsin. Zekat versin. Dünyayı hayır doldursun. Namaz yok. Onun için hesabı, muhasebesi şiddetli olacak. Ve sakatur Rabb. Allah Teala ona gazap edecek. Aman ya Rabbi. Öyle bir gazap edecek. Aman ya Rabbi. Gazap kızgınlık demek. Ya yanzuru ileyhi bil gazabi. Gazabıyla nazar edecek. Yani kızgınlıkla, hoşnutsuzluk, rızasızlık, memnuniyetsizlik. Öyle bir bakacak ona, bir bakış yapacak ona. Feyeka'u lahmu vecihi. Öyle utanacak, öyle rezil olacak, öyle perişan olacak. Yaratan Allah'ın huzurunda yüzünün etleri dökülecek utancından. Ne var şurada yatsıyı kılmakta? Ne var akşamı kılmakta? Ne var? Ne zorluk var? Ne çetinlik var? Ne bozuk adamsın ki? Dağları taşıtın bana da abdest namaz demeyin diye bu şekilde namazdan geri duruyorsun. Yarın Allah'ın huzurunda utancından, mahcubiyetten yüzünün etleri dökülecek, iskelet kalacak kafan ya. Ne lüzum var bu rezilliği çekme? Allah Teala'nın rızasıyla, hoşnutluğuyla karşılaşmak var iken bu belayı başına açıyorsun. Gazabıyla tecelli edecek. Allah Allah. Ve la yanzurullahu aleyh. Allah Teala ona nazar etmeyecek. Ne demek? Rahmetiyle nazar etmeyecek. Gazabıyla nazar edecek. Rahmet acımak demek. Acırsa affeder. Cehenneme göndermez. Ama sen ne olursun? Ondan sonra mağzup oluyorsun. Merhum olsan, adam öldü diyor ki merhum. Merhum ne demek? Allah'ın rahmetine mazhar. Ne biliyorsun merhum mudur, mağzup mudur? Biz tabii hüsnü zannederek merhum nasıl bilirsiniz? Merhum şöyleydi hayatında, şöyle böyleydi ve anlatıyorsun merhum. Merhum rahmet olan demek. Ne biliyorsun merhum?
Belki de mağdub. Nereden anlayacağız? Yani namaz kılıyor muydu? Kılmıyordu. Kılmıyorsa nasıl merhum olur? Sen ona merhum dersin ama rahmete mazhar. Nerede rahmete mazhar? La yanzurullahu aleyh. Allah ona rahmetle nazar etmeyecek. Mağdub biliyorsunuz. Gayril mağdubi aleyh. Allah'ın gazabına çarpılanlardan etme bizi ya Rabbi diyor. Fatiha'da. Sen namaz kılmazsan Fatiha okumuyorsun. Namaz kılsaydın her namazın her rekatında Fatiha okuyorsun. Fatiha okuyunca da mağzuplardan etme bizi, kızdığın kullardan etme bizi, Yahudi Hristiyanlardan etme bizi diyorsun. Bir tanesi bile kabul olunsa merhum olursun. Çünkü mağzup etme bizi deyince gazabına çarptırma, rahmetine mazhar kıl. Ya ama namazsız da bir defa böyle bir dua yok ki ya. Allah rahmetiyle nazar etmeyecek. Ve lâ yüzekkîhi. Onu günahlarından tezkiye etmeyecek, aklamayacak, temizlemeyecek. Hepimiz yani peygamberler müstesna vesaire, bazı özel kişiler müstesna, hepimiz kirliyiz. Bulaşıkız, lekeliyiz. Günahlar bizi bulaştırmış. Ya Allah rahmetle Rabbim ne yapacak? İşte namaz, beş vakit namaz aralarını temizliyor. Oruç, Ramazan'da Ramazan temizliyor. Cuma, Cuma'dan bir haftalık temizliyor. Hac, umre aralarını ömürlük temizliyor. Diğer salih ameller günahlara kefaret oluyor. Hastalıklar, ağrılar, sancılar, musibetler, belalar, üzücü hadiselerle karşılaşmalar, bunlar insanın günahlarını döküyor. Bunlar Allah seni temizlemiş oluyor. Ama namaz yoksa Allah onu temizlemeyecek. Bak namazı olsaydı, başka günahları da olsaydı, işte hastalıktır, ağrıdır, sancıdır, beladır, dünyada başına gelenlerle onu yine aklayacaktı. Ama işte adam namaz kılmayınca diğer başına hastalık geldi, bela geldi, musibet geldi. Onların aslında kefaret olma özellikleri var. Günahları sildirme hususiyetleri var. Hiçbiri işlemez. Niye? Namaz olsaydı işlerdi. Acayip bir şey ya. Acayip bir şey ya. Diyorum sana, bedende baş neyse dinde namaz o. Sen anlamıyor musun? Din gidiyor çünkü. Ve lâ yüzekki, asla onu temizlemeyecek. Arındırmayacak. Aklamayacak, paklamayacak. Çünkü cennete gitmek için akpak olmak lazım, temiz olmak lazım. Herkesin kendine göre günahları var. Ama dünyada çektikleriyle, kabirde çektikleriyle, mahşerdeki sıkıntılar vesaire, bunlar temizleniyor. Ak olarak, pak olarak ne oluyor? Cennete girebiliyor. Şimdi sen mahşere geldiğin halde hala aklanmadıysan, Allah-u Teala namazsızları aklamayacaksa bunun cehenneme düşmesi kaçınılmaz. Çünkü neden? Günah miktarı yanacak da aklanacak da ondan sonra cennete gidecek. Bu da imanını kurtardıysa. İmanı kurtaramadan öldüyse onu hiç konuşmuyor zaten. O zaten kafir olur, ebedi cehennemde kalır. Ve lehu azabun elim. O kişiye can yakıcı, elem verici büyük azaplar yapılacak. Allah Allah, Allah Allah. Mahşere kalktığı zaman başına geleceklere bak.
Ne buyuruyor? فَاَلْقَ اللّٰهُ Teala ve aleyhi gadbânu. Allah'ın huzuruna çıkacak. Allah'a kavuşacak. Nasıl kavuşacak? Allah Teala ona gazap etmiş vaziyette. Yani kızgın efendim. Allah'ın gazabı adamı cehennemden çok yakar ya. Adam Allah'ın gazabı ile karşılaşmayayım da ateşe atın beni, cehennemde yakın beni diye. Çünkü Allah Teala yaratanımızın bize gazaplı olması başlı başına çok büyük bir azap ya. Nasıl ki rızası cennetten de büyük, gazabı cehennemden de yakıcı yani. Hoşnut olmaması. Kötü bir durum. İden şakkatis sema. Kökler yarıldığı zaman, yani bu ne demek? Kıyamet koptuğu zaman. Kur'an-ı Kerim'de de geçer ya. Ye'ti melekün. Bir melek gelecek. Ve biyedi silsiletün. Meleğin elinde bir zincir var. Zer'uha seb'ûne zirâ'en. Ki cehennemdeki zincir hakkında da Kur'an-ı Kerim'de de bu geçiyor. El-Hakka suresinde. Zer'uha seb'ûne zirâ'en feslukû. 70 arşınlık efendim melek arşınıyla. Bir halkası yani zincirin bir halkası melek arşınıyla. Bütün dünyanın demir madenlerini toplasan bir halka ediyor. Allah Allah. Dünyada ne kadar demir var ya? Öyle bir zincir ki cehennemdekini. Bütün dünyanın demirlerini cem etsen zincirin tamamı etmiyor. Bir halkası ediyor. Bu nasıl bir şeydir ya? 70 arşın. Melek arşınıyla. Bir halkası. Yani zincir halka halka ya. Feyuhallikû fî unuki. Melek geliyor onu o kişinin boynuna asıyor. Kimin? Namazsızın. Günah ne? Namazsızlık. Namaz kılmıyordu. Vay. Boynuna takıyor. Sümme yudhilû fî fî. Sonra o zinciri onun ağzının içine girdiriyor. Ya bu buna tahammül eder mi ya? Ve yuhricuhâ min dübüri. Buradan zinciri böyle sokuyor. Hani nasıl ki yemek, mideyle ilgili doktora gittiğimizde falan, şimdi biraz zor olduğu için evvelce bana canlı canlı yapmışlardı çok seneler evvel, 30 sene evvel. Şimdi biraz daha uyuşturuyorlar falan, bir de anlamıyorsun. Boğazından sokuyor işte cihazı da mideni görüyor. Yara mı var, ülser mi var, kanser mi var, neyse falan. Adamın zinciri ağzından sokuyor o melek ve yuhrucâ min dübürü, dübüründen, dübür neresi? Makat. Oradan zaten nereden çıkar? Makattan çıkar. Makadından çıkarıyor Allah. Böyle bir zincir bir insanın içine nasıl girer, nasıl çıkar? Paramparça. Ve yunadi. O melek sesleniyor. Bir yandan da sesleniyor. Ne diyor? Bu nasıl bir zincir ya Allah? İbn Abbas radıyallahu anhuma, sahabe-i kiramın ulusu, ümmetin en büyük alimi, o bu zincir hakkında buyurur. لَاَنَّ حَلْقَةً مِنَ السِّلْسِلَةِ وَقَعَتْ عَلَى الْأَرْضِ لَأَحْرَقَتْهَا. O zincirin tamamını söylemiyorum diyor. O zincirin bir halkası bile yeryüzüne düşse, şu anda cehennemin azaplarında kullanılan, o şimdi kabir aleminde, berzah aleminde kullanılacak namazsıza. Cehennemi hiç konuşma zaten. Cehennemde orijinalleri var.
O zincirin bir halkası diyor cehennemden veyahut da gökten sarkıtılsa, aşağı düşse veya cehennem yerin dibindeyse yukarı çıksa, bütün dünyayı, küreyi, arzı yakar diyor. Yakar. Bir halkası yakar. 70 halkası var ya. Bu ağzından sokuyor, dibinden çıkarıyor. Ne diyor? Hâzâ cezâ'u men yudayyi'u ferâidallâh. İşte Allah'ın farzlarını, 5 vakit namazın farzlarını zayi eden, terk eden, kılmayan kişilerin cezası, azabı böylecedir diyor. Bu da kabirde. Mahşere çıktıktan sonra bu melek geliyor. Efendim, geride kabirde çektiklerinin üzerine ilaveten ve ziyadeten o zinciri efendim kabirde çektiklerine ilaveten, bu mahşerde, karıştırmayalım birbirine. Geride anlattıklarım kabirdeydi. Bu mahşere çıktıktan sonra Allah'ın gazabıyla karşılaşıyor. Allah Teala rahmetle nazar etmiyor. Allah Teala günahlarından aklamıyor. Azabı elimle karşılıyor ve bir melek musallat ediyor. O melek kabirde ayrı bir melek musallat etti. O demin anlattık. Bu ayrı bir melek. O zinciri ağzından sokuyor. Allah'ın farzlarını zayi edenin cezası böylecedir. Allah cümlemizi muhafaza eylesin.